Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in on sekizinci bölümündeyiz. on sekizinci günündeyiz. Ee, dün çiçek dansımız vardı. Bizi reddettiler. Kimse kabul etmedi. Çiçek dansına gittiğime rezil oldum. Neyse, e, rezil olmuşken şunlar belki bir tane daha verir diye bir daha suluyorum. Çilekler verir mi acaba bir tur daha diye düşünüyorum ama üç gün var. üç gün içerisinde vereceğini hiç sanmıyorum. Hani yaz gelecek zaten. Birazdan yaz kapımızda. Şu sulama işini biz bir halledelim. Toplama işini hallettik. Sulama işini bitirelim. Yani dün reddedildik. Herkes reddetti bizi. Yazıklar olsun diyorum. Başka <laughs> hiçbir şey demiyorum. Abi yani bir kalp bu kadar kırılmaz. Böyle bir saçmalık görmedim ben lan. Bildiğin herkes reddetti la. Böyle bir saçmalık var mı ya? Abi ki dans edeceğiz. Kıza diyoruz ki dans edelim. Yok ben izin istemiyorum. Öbürüne gidiyoruz. Yok ben de istemiyorum. Bu ne la böyle? Ama sizi köpek edeceğim la hepinizi. Durun siz. Şakalar ya, böyle bir reddetme şeklini ben görmedim ya. Saat aslında yedi buçuk, yedi buçuk sekize doğru geliyor. Böyle bir saatimiz olduktan sonra biz bir aşağı bir inelim. Şimdi saat dokuzda şey açacak çünkü. Geldik şuraya güzelce. Aslında burayı birisi ekiyor sanırsam. Ama kim ekiyor hiçbir haberim yok. Güzel bir şekilde kazılıyor ve konuluyor. Acaba köyden birisi yapıyor da ben onun malzemesini mi çalıyorum hiçbir fikrim yok. Ama şu anlık beni güzel şekilde idare ediyor. yedi tane soğanımızı topladık yine. yedi, on bir, on üç tane soğan topladık. Var mı başka soğan? Yok. Güzel. Aa var. Daha yukarıda da var. İki tane daha bulduk. Güzel. on beş tane soğan bulduk. Saat de dokuza geldi. Gidelim bir hayvanlarımızı alalım. Hayvanlarımız da artık, e, bir aktivite olsun. Çalışmaya başlasınlar. E, çalışmaya derken hani onlar da bir büyümeye başlasınlar. Ben hayvan almak istiyorum ilk başta. Tamam, bir tane almak istiyorum. Burayı almak istiyorum. İsmini ne koyalım? E, hayvanımızın ilk ismi ne olsun? Cici olsun.
İlk tavuğumuzun ismi Cici olsun. İkinci bir tavuk almak istiyorum. İkinci tavuğumuzun ismi de, eee, Cece olsun. <laughs> Cici ve Cece ile beraber takılalım. İki tane yeterli şu anda. Biraz da tabii erzak almam lazım. Birazcık saman alacağım. Pireyi kurana kadar bana lazım olacak. Tamam, şu kadar bir saman yeterli bana. Bana baş, bundan sonra başka bir şey lazım değil. Aa, bunlar ne yapıyor? Ev kötü kokuyor. Ev mi? Neden kilitli? Lağıma keşfe çıkmak istiyorum diyor. Sanırım anahtar Gunther'da. Profesör Gunther mı? Müzeyi yöneten adam mı? Nerede? Neden anahtarın onda olduğunu düşünüyorsun? Bir keresinde cebinden büyük bir paslı anahtar düşürdüğünü görmüştüm. Düştüğünü görmüştüm. Bunun gibi ürpertici bir lağım kapısının anahtarı profesördeki paslı anahtar olabilir. Profesör mü? E yani şeyde mi? Aha. Çocuklar korktu. Orada hareket eden bir şey mi var? Ne ola ki? Neyse ben de kaçayım en iyisi. Bu beni bozacak. Benim oranın anahtarı var mıydı orada? Ee, Gunther'e gidip aslında oranın anahtarını sorabilirim. Lağımın anahtarını zaten bir süre sonra alacağım. Ama sorsam mı? Neyse şöyle yukarı doğru çıkalım. Biz de öncelikle kendi şeylerimizi yapalım. İşlerimizi yapalım. Nerede benim civcivlerim? Aha burada civcivlerim. Güzel civcivler. İki tane civcivim oldu. Aa, birisi tavuk daha büyük. Şuraya bir koyalım mamalarını. Silo gerekiyormuş. Yani mecbur bunlara ben tek tek koyacağım. Ee, şimdi silomuzu kurmaya gidelim. Ben böyle bir şey diyeceğini biliyordum. Silo kurman gerekiyor vesaire gibi bir şeyi. Biz silomuzu kurmaya gidelim. Silomuzu kuralım. Silomuzun kurulumu da başlasın. Ey maşallah, envantere bak. Var her yeri dolu.
iki K'da paramız kaldı. İnşallah silo kurulumuna yeter. Yani son param da olsa silo kuracağım ben. Evet, e, çiftlik yapısı istiyorum. Evet, silo istiyorum. Taş, taş lazımmış. Odun değil, taş lazımmış. Direkt gidelim, taşları alalım, gelelim. Kızımız kapatmadan ben koşayım hemen. Gideyim geleyim. Bu arada da şurayı kazıyım. Köpek de ne kadar miskinmişsin sen la. Lan köpüş, ne kadar miskinsin sen oğlum la. Aa, ben seni öyle tanımamıştım la. Köpüşüm benim la. Bize taş lazım. Taş almam lazım buradan bir yerden. Aynen, taşımızı da bulduk. Hemen koşalım. Taşı verelim. Silomuz kurulmaya başlasın. Çünkü sürekli gir çık gir çık yapmayayım. Bir de kapısını açalım da orada hayvanlar dışarı doğru çıksın, biraz gezinsinler. Dışarıda bayağı bir ot var zaten. Evet, kaz şeyi de almadık değil mi? Aynen, kazacak şeyi de almadık. Neyse, biz öncelikle kendi işlerimizi yapalım. Galiba Abigail mi girdi? Bana mı öyle geldi? Aynen, Abby girmiş içeri. E, çiftlik yapısı inşa edelim. Bu değil. Bundan. Doğru, düşündüğüm gibi iş. Bakır külçesi istiyor. Kil istiyor. Taş istiyor. Yüzde gold istiyormuş. Çok az bir gold istiyormuş. Buraya kurabiliyor muyuz? Yok, kurulamıyor. Ee, şuraya kurabiliriz. Çok tatlı oturur aslında ama şöyle mi koysak ya da ya da şuraya koyalım. Biz sonra yerini değiştirebiliyoruz zaten bunları. Taşıma gibi bir şeyimiz var. Tamam, yarın sabahtan başlayacakmış. Yarın sabah başla, şu kızla da bir konuşalım. Olamaz, sanırım akşam yemeği babam yapacak. Niye lan, ha, babam yemeği yapınca ne oluyor? Kimin yanına gitti? Biz de girelim. Sebastian ile girecek bir durumda değilsin. Anladım. Herkesle arkadaş olmamız lazım yani, benim anladığım o. Harvey ile iyi durumdayız ama Harvey'i bayağıdır görmüyorum. Linus da hediye hediye verdim. Konuşmamışız. E, kim Demetrius'a kadar bir iki bayağı kişiyle bir etkileşim kurmuşum. Ama az bir etkileşim kurduk şimdiye kadar. Yani çok fazla da etkileşim kuramam. Ne yapayım yani, adamların üstüne mi atlayayım? Şu an param yok, pulum yok.
bin dokuz yüz param kalmış. Her şeyi de bitirdik. Şuradan bir yardım isteniyor galiba. Yardıma bir bakalım. Balıkçılık sanatı. Hayatta tutmaya çalışıyorum. dört tane sazan balığı yakalar mısın demiş. Balıklar sende kalıyor. Tabii ki sazan balıkları benim işim. Direkt gidelim oltamızı alalım. Ondan sonra devam edelim. Bir süre sonra zaten milletle iletişim kurmaya başlayacağım. Herkesin yanına gidip gidip geleceğim. Zaten şu görevlerini de yaptıkça milletin seviyesi artar ki yavaş yavaş. Ben buraları sulamıştım değil mi? Aynen ıslak. Sulamışım. Sıkıntı yok. Taşı koyalım, kili koyalım. Kili koyalım, samanı koyalım. Ee, şu hayvan civcivleri bir salalım. Civcivler bir dışarı çıksın. Gezinin lan. Bak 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 nasıl geziniyorlar bak. Otların içinde kayboldu hayvanlar. <laughs> Ama nasıl geziniyorlar? Tipsizler ya. Oltamızı alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Yanımızda giderken götürmemiz lazım. Aslında şu çapayı alsam yeterli benim için. Şunu da kuralım aslında. Yani şurası son noktası aslında. Şuraya kuralım. Korkuluklara pek yanaşmazlar zaten şeyler. Kargalar zaten yanaşmaz. İlk başta karga zaten bir tane götürdü. Yakalamıştım ben onu. O kargayı bir daha bulursam döveceğim. Sazan balığı tutmaya gidelim. Eğer iyi bir şey olursa s- akşama kadar, yani iyi bir bölge bulabilirsem akşama kadar ben sazan balığı tutacağım zaten. Hemen geçelim bir gidelim. Sazan balığı tutmaya başlayalım. Hem görevimiz olsun. Dört tane sazan balığı tutalım. Oho, oho, o neymiş öyle? Yok yok yemeyeceğim. Daha ley varsa çiçek verebilirim. Ya sen kralsın ya. Sen var ya sen, sen kralsın. Tam yerindesin her zaman. Bak bir de bakıyor arkamdan. Şöyle bir geçelim yukarı doğru gidelim. Yukarıda hemen sazan ba- balıklarını tutmaya başlayalım. O ne? Demetrius bir şeyler karıştırıyor ama. Neyse konuşmayı yarı keselim. Direkt okuyup da hani vakit kaybetmek istemiyorum. Hızlı şekilde devam etmek istiyorum seriyi. Yoksa iki saat okurum. Yani ben bunu bir saat de çekebilirim bu seriyi. Saat bir saat olarak da uzatabilirim. Ama gerek yok. Sazan balıklarını şimdi tutmaya başlayalım.
Hadi bakayım. Az daha çekiyordum ha. Gel bakayım balık. Sazan balığı için de son zaten üç gün var. üç gün sonra balık da gelmez zaten. Sazan balığı da çıkmaz galiba buradan. Bir tane yayın balığı çıktı. Tamam, yeterli. Akşama kadar aslında balık tutabilirim diyeceğim de zaten akşam olmuş, saat dört. Daha Willy'yi bulacağım. Willy'yi bulacağız. Willy'ye gideceğiz, geleceğiz. Oho. Allah yanlış tarafa atıyorsun. Balığımız gelsin, çekelim. Daha bir tane bile sazan tutamadık. Dört tane sazan tutacağız. Hey maşallah. Ya yok mu şu taraflarda bir yer? İyi bir yer yok mu şu taraflarda? Bir saniye. O kabarcıklı bir yer varsa orada tutmam daha avantajlı benim. Hem burada vakit kaybetmem. Tabii alalım. Yok. Kabarcıklı bir yer yok. Onun için burada tutacağız mecbur. Yönümüzü değiştiremeyeceğiz mecbur. Hazineyi de aldık. Hazineden inşallah güzel bir şeyler çıkar. Hem hazine güzel gelir hem balık gelir. Allah cezanı versin. O neymiş öyle? Tamam, balık yemi geldi. O da iyidir. İdare eder. Dört tane sazan istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Normalde sazan çok fazla gelip duruyordu. İnşallah gelir yine. Bu ne oğlum? Bu niye bu kadar şey, hareketli bir balık? Balık bildiğiniz titriyor. Bak yine aynısından geldi. Ya benim sazana ihtiyacım varken niye bu geliyor ben anlamadım. Bugün şanslı bir günümüzde değiliz galiba. <laughs> Anlaşılan onu gösteriyor. Hadi sazanlar neredesiniz? Her zaman sazan gelir, şimdi gelmiyor. Aha sazan. Bu sazan, bu sazan. Yüzde yüz sazan bu. Hiç kımıldamıyor çünkü balık. Adamsın sen. Lan dur dur dur.
Hadi abim. Sazan gönder bana. Bu da sazan. Bu da pek kımıldamıyor. Ama dur bakalım, kımıldatacağız mecbur. Güzel. Hazineyi de aldık. Sazanı da aldık. Oo, kritik hasar arttırma şeyi geldi. Güzel güzel güzel. Bayağı şanslıyız. Bayağı bayağı şanslıyız şu anda. Bir tane sazanımız kaldı. İki sazan daha tutarsak on numara olur ama bu sazan değil. Bu başka bir şey. Kefalmiş. Sazan olduğunu nereden anlıyoruz? Çok yavaş, hiçbir şekilde kımıldamıyor. Çok ağır bir balık olduğu için sazan direktmen yavaş yavaş geliyor. Hiçbir şekilde oltada zıplamıyor, etmiyor, hoplamıyor. on numara bir balık. Tabi saat geç oluyor. Benim bu balıkları hazır etmem lazım. Tamam, bu da sazan sanırsam. Gönder sazanı. Allah cezanı, sazan değilmiş. Biraz daha erken başlamam lazım. Ee, Veli'yi şeyde yakalayabilirim belki. Buradan yetişebilirsem. Barda belki yakalarım. Sazanları tabii tutabilirsek yakalarım. Tutamazsam yakalayamam. Hiçbir imkanı yok. Yani yetişmeyecek sanırsam. Ee, galiba saat on bire kadar mı ne açıktı galiba? Gazino. Gazino muydu artık? Kasabanın barı, barı. on bire kadar benim yetiştirmem lazım. iki saatim kaldı. iki saat içerisinde iki tane balık gelmesi lazım. Ne yapacağız bilmiyorum ama. İnşallah gelir. iki tane sazan bekliyorum. Hadi sazan. Allah seni yayın balığını niye gönderiyorsun sen ya? Hadi abim güzelce bir gönder. İmkanı yok, yetişmeyecek. Her zaman yetişir ama bugün yetişmiyor. Yok, bu da değil. Bu da kefal sanırım.
Yine yayın balığıymış. Kefal de bile değil. En son zıpladı iki sefer. Yok, bu da değil. Bu bir de çok kımıldıyor. Oo, bu başka bir şey. Kefal. Yarına kalacak mecbur. Yapacak hiçbir şey yok. Yarın mecbur toplamaya başlayacağım. Bir de parayı bitirdim ben. Yani yazın ben daha fazla bir şey ekmeği bekliyordum. Ama yazına para kalmadı. İki tane civciv almam normal. İki tane mayonez şeyim var zaten. Yumurtalardan mayonez yapacağım. Üç. Hadi bir tane daha. Yetişiriz. Bir tane daha tutalım, yetişiriz. Hadi kardeşim hadi. Sazan de. Sazan olma ihtimali çok yüksek. Ama olmayabilir. Sazan on numara. dört tane sazanımızı tuttuk. Bakalım dört tane miydi? dört tane sazan balığı, aynen öyle. Hemen koşalım. Yetişebilirsem yetişeceğim. Yetişemezsem yarın vereceğim. Yani yetişmem lazım aslında. Willy'ye yetiştirebilirsek on numara olur. Lan yolumuzu kaybettik karanlıkta. Dur bakalım. Tabii bir de barda mı? Aa, ne oluyor? Linus ne yapıyorsun? Linus galiba çöpü karıştırıyordu. Bak ya, bu rakunlar tekrar geri dönmüş gibi pis hergeleler. Rakunları korkutur musun? Ha, Linus'u çöp şey yaparken yakaladık. Üzüldü. Kutulardan çok fazla sıcak ve taze yiyecek buluyorum. Almazsam israf olacaklar. Yani, yani şimdi ne diyebiliriz ki? Mide bulandırıcı desem olmaz.
Yani şunu da diyemem. Sülüklenmeyi bırakmalısın. Yasadışı da diyemem. Şunu diyeceğiz en son. Teşekkürler diyelim. Açık fikirlisin dedi ama ne kadar açık fikirliyim orasını bilemedim. Yani çöp yakalayan bir adamı yakalamış oldum. Biraz üzücü, biraz iyi bir durum oldu ama hala karıştırıyor. Gazı yakaladı. <laughs> Gaz yakaladı bir de onu. Ya sen Gaz çok iyi adamsın la. O bir sepet dolusu börek verdi. Baharatlı makarna sosuna iyice batırdığından emin ol. Güzel. Yardım etti ona. İyi. E, kasabadaki insanlarımız iyi. Bayağı iyi kasabadaki insanlarımız. Şimdi yetişebilirsem çıkışına yetişeceğim ama yetişemedim galiba. Dur bakalım. Yakalar mıyım? Tüh, gitti galiba. Kilitlemişler burayı da. Neyse, sazan balıklarını yarın veririz. Şimdi bir yatalım. Yarın zaten bir ton işim var. Ayrıca şu envanterleri bir düzeltmem lazım. Düzenlemem lazım. Onları bir düzenleyeceğim. Yani Linus'un da hikayesini ufaktan bir görmüş olduk. Böyle hemen gidelim bir yatalım. Uyudun mu la? Ee, bu bölümümüz de bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.